Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yıl için harika bir kapı süsü modeliyle sizlerin karşısındayım. Umarım beğenirsiniz. Ben birkaç denemesini yaptım. Uzunluk ölçülerini ayarlayabilmek adına şu şekilde iki tane, bir büyük bir küçük farklı bir düğüm tekniğiyle gideceğiz. Bunun için iki tane ölçü kullanıyorum. Şu büyük kısım için ilk başta. Uzun olan iplerim 65 santim, kısa olan iplerim de 40 santim. 5 tane 65 santim, 2 tane de 40 santim uzunluğunda ipim var. İlk aşamada şu kısmı yapabilmek için. İplerle ilgili açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden satın alabilirsiniz. 3 mm kalınlıkta pamuk makrome ipi kullanıyorum ben. Daha farklı boylarda veya kalınlık incelik olarak kullanabilirsiniz. Tabii o durumda da ölçüler değişecektir. Bilginiz olsun. Videoya geçmeden önce yapmamı istediğiniz modeller varsa eğer bana açıklama kısmına bırakmış olduğum İnstagram hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Bu modeli daha önce, şu tekniği daha önce bir kişi atmıştı bana. Ben de şimdi kapı süsü yapmak istedim yılbaşı için. Çemberimi Ikea'dan almıştım ben. Farklı bir çemberde kullanabilirsiniz. 37 santim çapında benimkisi, benim verdiğim sayı ve ölçüler de aynı şekilde bu kasnağımıza göre. Tabii daha küçük bir kasnak kullanacaksınız. Daha az motif kullanmanız gerek. Aynı zamanda sizlerle paylaşmak istediğim çok güzel bir haberim var. Bir giyim markası kurduk. Giyim markamızın adı Bunny Box. Açıklama kısmına bırakmış olduğum link üzerinden sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sizlere özel şu kısma bırakacağım kodla indirimli çanta alışverişi yapabilirsiniz. Çantalar, çoraplar, bereler, gömlekler ve daha birçok çeşidimiz mevcut. Sitemizi ziyaret ederseniz çok mutlu olurum. O zaman videoya geçelim birlikte. Öncelikle 65 santim olarak kesmiş olduğum iplerimin iki tanesini takıyorum. Biraz yaklaştıracağım ben daha rahat görebilmeniz için düğümleri. Şöyle önden atıyorum. Halkam arkada. Kalan iplerimi halkamızın içinden geçirip şöyle çekip bir düğümümü oluşturuyorum. Şimdi ikinci düğümüm için yine aynı işlemi yapıyorum. İki tane ipimi geçirdim. Bu şekilde. Şimdi sol taraftan sağa doğru öreceğiz bu modelde. Büyük olan kısmı yapacağız ilk önce. Soldaki ilk ipimi değil, yanındaki ipi tutuyorum. Diğer altta kalan iki ipimi sırayla örüyorum. Sıradaki ipimi aldım elime. Üstte soldan gelen ipim var. Üzerine atıyorum. Arkadan öne doğru getirip çekiyorum.
Tekrar atıyorum. Arkadan öne doğru getirip çekiyorum ve sıkıyorum. Her ip için ikişer defa düğüm atıyorum. Bir sonraki ipime geçtim. Önden arkaya attım. Arkadan öne aldım ipimi. Tekrar önden arkaya attım. Arkadan öne doğru attım ipimi. Şu şekilde bir model oluştu. Şimdi kalan ipimi üst kısma, demirime sabitleyeceğim. Önden attım örmüş olduğum ipimi. Arkadan öne doğru getirip çektim ve sıktım. Bu sefer arkadan attım, öne doğru getirdim ve öndeki oluşan halkamdan çektim ve ilk kısmım oluşmuş oldu. Şimdi aynı işlemi tekrarlayacağız. Yeni bir ip alıyorum elime. Sol tarafa yeni ip ekliyorum. İlk baştaki gibi. Sıradan örmeye devam ediyorum. Yine soldan bir ip bıraktım. Yanındaki ipi aynı şekilde örüyorum. Birleştirelim. Ne kadar sıkı yaparsanız o kadar temiz, düzgün duracaktır. Şöyle sıkıyorum. İkinci düğümümü de yaptım. Sıradan ikişer defa düğümlerimi attım. Şimdi iki tane ipimin düğümünü attım. Bir tane ip ekleme yapacağız burada. 40 santim olarak kesmiş olduğum ipimi şu şekilde eşitledim uçlarını. Arkadan öne doğru getirip halkasından çekiyorum ve sıkıyorum. Tam orta kısma yerleştirdim. Şimdi düğümümü atmaya devam ediyorum sırada. Yine aynı şekilde demirime ipimi sabitliyorum. Attım arkaya, öne getirip çektim. Arkadan öne doğru getirip sabitledim. Gördüğünüz gibi bu şekilde yarım daire şeklimizi vermiş olduk. Şimdi bir tane daha 65 santimlik ip ekleyeceğim. Şöyle. Yine bir tane bıraktım. Sıradan bu sefer ekleme yapmayacağım. İkinci sırada sadece ekleme yapıyorum ilk aşama için. Üçüncü sırayı düz örüp devam ediyorum. Zaten üstte ekleme yaptığımız için bu sırada ekleme yapmıyoruz.
Şimdi bir tane daha 65 santimlik ip ekliyorum ve son sırayı yapıyorum. Yine bir tane ip bıraktım. İkinci ipten 5 tane örüyorum. Birinci ip, ikinci ip, 3, 4 ve 5 ipimi ördüm. Bir tane daha 40 santimlik ip eklemesi yapıyorum. Tam orta kısma denk getiriyoruz. Ve sıradan örmeye devam ediyorum. Modelim bu şekilde tamamlanmış oldu. İlk yarım daire kısmımızı bu şekilde tamamladık. Ben yarım daire modelimizi bu şekilde tamamladık. Şimdi yanına küçük bir motif yapacağım ben. Küçük motif içinde yine 40 santim uzunluğunda ip tercih ettim ama 35 santimde kullanabilirsiniz. Ben 40 santim olarak kestim. 3 tane 40 santim ip eklemesi yapıyoruz yanına. Yaptım. Şimdi sağdan ve soldan birer tane ip ayırıyorum. Orta kısma kare düğüm yapıyorum. Sağdaki ve soldaki iplerimi tuttum. Sağdaki ipim üstte, soldaki onun üzerinden ve arkadan. Bu düğüm tekniğini zaten daha önce çalışmıştık. Birçok modelimizde de mevcut. Soldaki ipim onun üzerinden ve arkadan. Ve çektim. Daha sonra sağdaki ipimi ortaya kadar örüyorum. 2 tane ipimiz var zaten. Soldaki ipimi tuttum. Sıradaki iplerimi biraz önceki gibi şöyle örüyorum.
Sağdaki ip üstte olacak şekilde, isterseniz sol tarafı da alabilirsiniz. Ben sağdaki ipimi üste aldım. Birleştirme kısmını da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Toplamda 500 gram civarı ip gidecek diye tahmin ediyorum. Yani 1,5 adet 250 gramlık ip gidecektir. Daha küçük bir kasnak kullandığınız takdirde daha az ip gidecektir. Aynı zamanda buna uygun ölçülerde, şöyle uzaktan da göstereyim modeli. Kasnağımıza uygun ölçülerde ayna kestirirseniz eğer ya da kasnağınıza uygun ayna bulursanız eğer iç kısmına ayna kullanıp kapı süsü dışında ayna olarak da kullanabilirsiniz. Ben kapı süsü olarak tercih ettim. Yapmış olduğumuz iki farklı çalışmamız var. İki farklı modelimiz var. Bunları farklı renklerde de tercih edebilirsiniz. Ben şimdi tamamını öreceğim. Son halini sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda söylemeyi unuttum ama videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Tamamını ördüğümüzde bu şekilde tüm model. Şimdi bu kısımda püskül kısımlarının olmasını istemediğim için ben iyice kısaltıp arka kısmına silikonla yapıştıracağım. Öncelikle iplerimi kısaltıyorum. Ben bir kısmını da göstereceğim hemen sizin için. Şu şekilde. Arka kısmını çeviriyorum. İplerimi kısa olacak şekilde kesiyorum. Arka kısımda fazlalık kalırsa eğer kalanı arkadan kesebilirsiniz. Bu şekilde kısaltma yaptım. Şu şekilde etrafını sıkıyorum. Ve ön taraftakileri arkaya doğru yapıştırıyorum. Yapıştırma işlemini bu şekilde tamamladım. Ön kısımdan da görüntüsü böyle. Küçük olan motifimde de aynı işlemi yapıyorum. Yine kısaltacağım iplerimi. Önce yapıştırıp sonra da kesebilirsiniz.
Bu şekilde tüm çemberimin etrafındaki modellerimin arka kısımlarına püsküllerini yapıştırıyorum. Püskül kısımlarını içe doğru gizlediğimizde böyle bir görüntü elde ettik. Gayet kibar bir duruşu var. Ben kapı süsü olarak kullanacağım ama isterseniz bunun içine uygun ayna kestirdiğiniz takdirde ayna olarak da kullanabilirsiniz. Zaten asma halkası olduğundan dolayı gayet güvenli kullanım için. Bende okaliptus çiçeği var. Aynı zamanda kokina çiçeği var. Onlarla şu alt kısımlara detaylar ekleyeceğim ve kapı süsümü tamamlayacağım. Son hali bu şekilde. Ben süsleme kısmını bu şekilde yaptım. İstediğiniz gibi elinizde olan malzemeleri değerlendirerek süsleme yapabilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve bir sonraki videolar için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.